Şu anda Edremit ilçemizde bulunan yetmiş beşinci Yıl Ortaokulu'nda kaymakamlığımızın öncülüğünde ve vatandaşlarımızın desteğinde merkezimizi oluşturduk. Burada vatandaşlarımızdan gelen gıda, kıyafet ve bunun haricinde ısıtıcı gibi yardımları burada topluyoruz. Şu ana kadar dört tır zaten bölgeye göndermiş bulunuyoruz kaymakamlığımızın önderliğinde. Burada da ayrıca bölgeden gelen depremzede vatandaşlarımıza istemeleri halinde istedikleri kadar gıda ve kıyafet yardımında bulunuyoruz. İhtiyaçları öncelikle kaymakamlığımız açık kapı bölgesinde tespit ediliyor. Orada kayıt altına alındıktan sonra buraya gelmeleri halinde burada ihtiyaç hangi yöndeyse, yiyecekse yiyecek, kıyafetse kıyafet, içecekse içecek ve başka her ne ihtiyaç var ise buradan temin edebilirler. Ee, şu anda kaymakamlığımız bu konuyu koordine ediyor. Vatandaşlarımıza her şeyden önce bu dönemde göstermiş oldukları ilgiden, destekten ve alakadan ötürü çok minnettarız. Açıkçası Türk milletinin bir mensubu olmaktan da büyük bir gurur duyuyoruz bu aşamada. Herkesten çok çok teşekkür ediyoruz. Bu iş bir günlük bir iş değil, daha devam edecek. Ee, biraz daha sabırlı olmalarını, koordinasyon şu anda iyi gidiyor. İnşallah vatandaşlarımızdan çünkü çok talep var. Gelen malzemeleri güzelce tasnif edip ayrıştırıyoruz. Ondan sonra burada depremzede vatandaşlara sunuyoruz. Daha da e, Kaymakam Bey'in önderliğinde icap ederse gene tırları da göndereceğiz. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.